Cimbom Talk'tan herkese merhabalar. Bugünkü videoda Barış Alper'in açıklamaları var biliyorsunuz. Resmi Instagram hesabından Barış Alper bir açıklama yapmıştı. Onun üzerine konuşacağız. Hemen videoya başlayalım. Başlamadan önce de hatırlatmamızı yapalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenip arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bizim için destekleriniz önemli. Hemen videoya geçelim. Barış Alper bugün Galatasaray'da idmana çıktı. İdmanda güzel neşeli fotoğraflar da verdi. Ama tabii ki bizim konuşacağımız konu Barış Alper'in açıklamaları. Barış Alper'in geç de olsa açıklama yapması olumlu bir durum. Öncelikle bunu bir söylemek lazım. Açıklamanın detaylarında biraz konuşmak gerekiyor diye düşünüyorum. Uzun bir açıklama yapmıştı çünkü. Öncelikle bu bir özür açıklaması değil. Yani açıklamada gündem meşgul ettiğim için özür dilerim diye bir cümle var ama Barış'a kimse gündem meşgul ettiği için kırgın veya kızgın değil. Galatasaray'ı zor duruma sokmasına karşı bütün bu tepkilerin sebebi bu aslında. Menajeri denen o kişinin Galatasaray'a karşı yaptığı o boyundan büyük işler ve Barış'ın buna alet olması veya çanak tutması diyebiliriz. Bunun dışında Türkiye'nin bonservis rekorunu kırarak Galatasaray'a para kazandırmak konusunda en az 2-3 kez bu konudan bahsetmiş Barış Alper. İşte bu yüzden ayrılmak istedim gibisinden. Burada tam olarak asıl konu da bu aslında. Galatasaray'ın beklentisini dile getirdi ve transfer sezonunun bitmesine birkaç gün kala planını bozma riski olan bir işe girmek istemedi Galatasaray. Bu Atalanta işte Lookman transferi kısmında da böyle şeyler oldu. Ama Lookman idmana çıktı. Yani göndermedi. Galatasaray kendi menfaatlerini düşünmek zorunda her zaman zaten. Bunu önceki videolarda da dile getirmiştik. Yani Galatasaray'da Barış Alper'in bunun üzerine, Galatasaray'ın bu tutumu üzerine bir ayak dirememesi lazım. Hele ki gayri profesyonel bir tutumla, tavırla idmana çıkmamak, maça çıkmamak gerçekten Galatasaray taraftarının asıl kırgın olduğu, kızgın olduğu konu buydu aslında. Barış Alper'in yaptığı şeyler veya işte gitmek istemesi değil. Yani idmana çıkmama demişken de hani açıklamada buna da yer vermiş Barış. Burada zaten en falsolu kısmı burası açıklamanın. Demiş ki kendimi iyi hissetmediğim ve takıma zarar vermek istemediğim için hocamın da bilgisi dahilinde idmanlara çıkmadım. O zaman Barış Alper'e birisinin hatırlatması gerekiyor. Senin o abi dediğin menajerin Tuncay Maldan televizyonlara çıkıp tepki olarak idmana çıkmadık dedi Barış Alper. Senin bundan haberin yok herhalde. Haberin yok olmadığını da düşünmüyorum. Dolayısıyla bu açıklama bana bu yüzden samimi gelmiyor. Hani diyor ya, ben Galatasaray'a karşı zarar vermemek için, arkadaşlarımın moralini bozmamak için idmana çıkmadım. Senin menajerin diyor ki biz tepki olarak idmana çıkmadık diyor. O zaman sen hala buna rağmen o menajerinle yolları ayırmıyorsan Barış, sen kendi kariyerine de ihanet ediyorsundur abi.
Ama yani şunu da söylemek lazım. Öyle ya da böyle bir an önce toparlayıp Barış Alper'in kendini sahaya vermesi ve katkı vermesi temennim. Çünkü bizim için her zaman asıl olan Galatasaray'ın başarısı. Barış Alper de eğer açıklamasında söylediği gibi Galatasaray'ın başarısını ön planda tutuyorsa bunu yapmak durumundaydı zaten. Burada Okan Buruk'un da hakkını teslim etmemiz gerek. Yani süreci bence kusursuz yönetti. Yani ne Barış Alper'den olduk ne de taviz verdik. Yani benim içime sinmese de Barış Alper günün sonunda bir açıklama yaptı. Okan Hoca bu süreçte kamera karşısına geçtiği her alanda Barış Alper'le ilgili hep doğru tonda iletişimi ilerletti. Doğru tonda konuştu. Asıp kesmedi, gürlemedi. Muhtemelen de Barış'ı kazandı. Yani muhtemelen diyorum çünkü sonraki süreçte Barış'ın eski formuna dönmeme riski söz konusu. Ama kaybeden asla ve asla Okan Hoca ve Galatasaray olmayacak. Galatasaray burada süreci Okan Hoca'nın da iyi yönetmesiyle kazanmış oldu. Ama dediğim gibi yönetime kalsaydı muhtemelen Galatasaray yine zararlı çıkacaktı bu işten. Ya bunu da Okan Hoca'nın Barış ve yönetim üçgenindeki işte bu konumu ve tutumu süreci minimum hasarla atlatmamızı sağladı. Ya Okan Hoca için de bu bir sınavdı ve bence geçti. Ya Barış'a tekrardan dönecek olursak da Barış tekrar sahaya dönüp en iyisini verirse taraftar onu tekrar bağrına basar. Yani bunu Barış hiç merak etmesin ki Barış da milli arada anlamıştır herhalde. Onu Galatasaraylılardan başka savunan yok. Hatadır, yapılır, olur böyle şeyler ama Barış da üzerine koyarak mücadelesini, yani daha önce en son bıraktığı işte ilk iki haftanın oyuncusuydu Barış. Onun üzerine de koyarak mücadelesini verdikten sonra sahada bunlar gelir geçer. Yani Barış da insandır, hata yapmıştır ama son olarak yani Tuncay Maldan denilen zatın artık kulübe hatta tesislere adım attırılmaması gerek. Barış da eğer kariyerini zerre kadar düşünüyorsa bu adamla çalışmaktan vazgeçmesi gerekiyor. Onun dışında tabii ki bugün Uğurcan çok güzel bir video çekmişler Uğurcan'a. Ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Simovic'ten başlayan, Taffarel'le devam eden Mondragon kendisi olmasa da görüntüleriyle birlikte ve Muslera tabii ki. Umarım Uğurcan da bir sonraki kaleci için benzer bir videoda bulunur. Bulunma imkanı olur. Çünkü beklentilerimiz yüksek. Verilen paradan bağımsız. Umarım Galatasaray'da iyi bir dönem geçirir kaldığı süre boyunca. Başarıların üstüne, yani kaleciliğin üstüne koyarak gider. Bunun dışında da Sane biliyorsunuz tekrar izindeydi, döndü. İlkay'la birlikte çok güzel görüntüler verdi. Umarım Sané'nin performansı da bu şekilde artar diyorum. Video dediğim gibi Barış Alper'in açıklamasıyla alakalıydı. Videoyu o yüzden şimdi sonlandırıyoruz. Sonlandırmadan önce de şu hatırlatmamızı tekrar yapalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu destekleriniz bizler için önemli. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.